Arkadaşlar, ben Ahmet ÇAĞLIYAN. Bugün sizlerle ilk defa YouTube videosu çekeceğim. Yani PUBG. Gördüğünüz üzere 36 seviyeyim. Sizinle birlikte yüz olabiliriz. 100 seviye olacağız. Hemencik oyunumuza geçelim. Sizinle bir 2-3 tane arena atayım. Daha iyi olur yani. Hemencik alıştırma yapalım. Ha bu arada şeyleri falan filan. Hemen geçiyoruz maçımıza. Oo, rakiplerimiz güçlü. Bayağı iyi. Şu 61'li çocuk mu oynuyor, bana mı öyle geldi anlamadım ben pek. Vay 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 vay, çocuğa bak be. Aslında biz de çocuğuz. Kıskandık herhalde. Bu arada ben bunu tablette oynuyorum. Kasarsa bir sorun olmaz, merak etme. O geliyor. Jiroskopu açmayı unuttum herhalde. Yanlışlık oldu. Ölçümüzü alırız biz. Lan arkasındakini görsene. Hayda, arkandakini mi sıktı acaba? Ben de anlayamadım bak şimdi. Kardeşim, benim olanlar benimdir. Salın beni. Dondu herhalde ya. Yanlışlık. Çok kötü oyun 24. Lan bu ne? Susturucu açmışım. Kimi susturacağım? Beleş kill. Deprem oluyor. Bu ne lan? Tabii gerçek değil. Gerçekten deprem oluyor sanıyorsanız şaka, haberiniz olsun.
Beleş oldu bak. Baldan tatlıdır diyemedim. Lan. Beleşlik yapalım. Bunu aldık. O bana mı oynuyor? Aha. Hayır. Olamaz. Çok yanlış yaptım. Şunu kapat. Adam yakında. Neredesin? Seni kara kedi. Abi ben daha yeni başladım oyuna. Şuraya bir atalım. Korkut adamı. Üstümüzde patlamasın da bomba. Önce biz böyle alırız. Adam var. Şimdi hiç o silahı almakla hiç uğraşamam. Ne güzel silahım var işte. O mermi güzel oldu bak. Benim burada 4 numara olmam normal bir şey mi? Bana mı öyle geldi acaba? Normal ya, normal. Ama abi şimdi siz arkadakini öldürmedikçe ben öndekiyle ne alaka? Bana oynar mı? O beraberlik var. Ölen var ya. Hadi ya. Geç lan, içi geç. Arkadan mı sıkıyor? Dur bakayım ya. Aldım onu. Sağa geç, içe geç. Tamam.
Kaç kaç geliyor adam. Hiç kimse görmeyince beni attı. Saniye çok az. İnşallah seni öldürmemişimdir. Hadi işte bana öldürdü. Lan kaçma. Gel buraya. Ama şimdi hile olmuyor mu bu? Adam bildiğin benim lootumu çaldı. Ha doğru. Gel buraya. Lan. Saklanmış oynamıyoruz ha. Alkış. Huhu. Allah. Adam 18 yaş yapmış. İkinci olmakta da bir şey var yani. İstemiyorum. Arkadaş falan çağıralım bakalım. Bakalım oyunda kaç kişi var arkadaşım olarak. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Şuna mesaj yazmıştım. Bu arada YouTube hesabımı da aynı açtım. Dün açtım. Abonenizi bekliyorum. Let's go. 739. En düşük ben değilim yani. Onu sevineyim. Yeah. Bir de 14 saniye. 11 saniye. Rakip çok güçlü. Kardeşim birazcık sessiz ol ya. Dur, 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 dur. Sağa geçecektim, dur ya. Hadi. Lan önünde adam var, beni almıyor, onu alıyor. Oyala, oyala, oyala. Sen kal.
Öldürdüm. Öldürdüm. Güzel. Ama böyle olmayacak şimdi. No. Vallahi hile mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Hadi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ağlayacağım, harbi ağlayacağım. Hile mi? Ben kötü oynuyorum bence biraz. Arkamdakini sıkmıyor, adam bana takmış ya. Of. Ya. Böyle daha iyi. Allah aşkına sağa mı bakayım, sola mı bakayım anlamadım. Ben Batur Gaming. Al sen bunu soy, kendine soy hatta. Arkadan biri gelecek. El bombası, el bombası. Kardeş yıllar geçti hala burada duruyorsunuz ya. Kulağım ağrıdı. Sen bunu sor.
Aynı dediğim gibi sen bunu soy. Bu kostümü kim seviyor ya? Saçma sapan kostüm koymuşlar. Portakalı soydu. Üzerine bunu koydum. Çok güzel koydum. Adamın söylediği kostümün aynısından bende de var. Portakalı soydum. Üstüne de bunu koydum. Koyamamışım bunu. Yuppi yuppi kazandık. Leş 18. Ben ikinciyim. Bayağı bir fark var. İyiydi. Beni izlediğiniz için çok severim. Bir dahaki sonraki videoya görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.